İzzet emmi, ayın biri bugün.
İyi, ne güzel.
Nesi güzel lan, üç aydır kiramı ödemiyorsun.
Üç aydır maaşım yatmıyor. Yatsın söz ödeyeceğim.
Akşama kadar borcunu ödedin ödedin. Ödemezsen kapı dışarı ederim seni.
Bizim eve iki süt bir kilo da şeker gönderir misin?
Gönderemem.
Hayrola, çırağa mı bir şey oldu?
Olmadı çok şükür. Bak çırak yanımda.
Bu nasıl çırak lan babam yaşında?
Üç aydır tek kuruş para ödemedin. Defterde yer kalmadı. Bir de utanmadan sipariş mi istiyorsun?
Maaşımı alayım, söz ödeyeceğim borcumu. Selamünaleyküm. Ulan paramız yok diye Allah'ın selamını da almıyorlar ya. Maaş alıp ödeyecektim borcumu. Benim sözümü niye kimse dinlemiyor ki? O ne lan? Biri silahını düşürmüş. Maaşımı alayım da karakola teslim ederim sonra. Patron, bugün maaş günü. Üç aydır maaşımı ödemiyorsunuz.
Para var da biz mi ödemiyoruz?
Vermiyor mu şimdi maaşımı?
Vermezsem ne yapacağım lan? Vermez olur muyum? Fazlasıyla veririm hatta.
Sahi mi?
Sahi tabii.
Mesai başlamadan bu parayla borçlarımı ödesem gelsem olur mu?
Olur tabii. Hatta hiç gelme. İzin yap bugün sen.
Hay Allah senden razı olsun.
Abi az önce veresiye vermediğin adam elinde silahla buraya doğru geliyor.
Harbi mi lan?
Patronun nerede?
Benim bir suçum yok, masanın altında.
Buyur abi.
Senden iki süt bir kilo şeker istemiştim. Borcum var diye göndermemiştim.
Vay benim eşek kafam. Hemen gönderiyorum abi.
Toplam borcum ne kadar benim peki?
Değil senin, kimsenin borcu kalmadı mahalleden bana.
Allah Allah. Halil. Borcumu ödemezsem kapı dışarı derim demiştin ya. Borcumu ödemeye geldim.
Borç mu? Ne borcu İzzet emmi? Sen kira vermesen de olur. Al istersen evin tapusunu vereyim sana.
Vallahi size ne kadar teşekkür etsem azdır İzzet Bey. Görevdeyken düşürmüşüm bunu. Az kalsın işimden oluyordum bu demir parçası yüzünden.
Olur mu ya? Demir parçası deyip küçümsemeyin. Benim bile sözümün geçmediği yerde sözü geçiyordu bu.